Merhabalar. Bugün TOGG T10X araçlarda AC şarjının Merhabalar. Bugün TOGG T10X araçlarda AC şarjının akımı nasıl ayarlanır onu göstereceğiz. Öncelikle şarj sayfasına girmemiz gerekiyor. Şarj sayfasına iki farklı şekilde giriş yapılabiliyor. Üstten ekranı indirdiğimizde şarj menüsüne girebiliyoruz. Veyahut da 3 noktaya bastığımızda araç menüsünün içerisinde yine şarj sayfasına geçiş yapabiliyoruz. Burada gerekli ayarları yapabileceğimiz sayfaya geçiş yapıyoruz. Şu anda aracımız şarj oluyor. AC akımını sınırlamak için araç şarjının duruyor olması lazım. Şarjımızı durduralım. Şu anda şarjımız durdu. Şarj aletimizin üzerinden de görebileceğiniz üzere. Şu anda AC şarj akımını 32 amper 3 fazla altyapıda 22 kW'a denk gelmektedir. Daha düşürerek istediğimiz hızda aracımızı şarj edebiliriz. 16 amper yine 3 fazla altyapıda 11 kW'a denk gelmektedir. İstediğimiz akım değerinde aracı şarj edebiliyoruz. Ayrıca bu menüden aracın hangi şarj yüzdesine geldiğinde durmasını istiyorsak o yüzdeyi seçerek kişiselleştirme yapmış oluyoruz. Şu anda şarjımız başladı. Aracımızı 20 amperde şarj ediyoruz. Bu şekilde 20 amper ile aracımızı şarj ediyoruz. Totalde hangi hıza denk geldiğine bakalım. 13.2 kW ile şu an TOGG aracımız şarj oluyor.